Arkadaşlar bugün sizlerle iki Kral Şakir kutusu açacağız. Şimdi kuzenimle yaptığımız için çekiliş yapmamız lazım.
Evet.
Şimdi gözlerimiz kapalı bir şekilde birer tane seçeceğiz. Arkadaşlar bana mor, ona sarı çıktı. Şimdi bunları sizin gözünüz önünde açacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi açıyor kuzenim.
Umarım açabilirim.
Onunki.
Evet arkadaşlar açıyorum. Hemen Şakir ve Remzi var. Açtım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Hediyeleri şimdi hayır. Arkadaşlar bu hediyeler çıktı. Şimdi onları açacak. Bir lollipopumuz var arkadaşlar burada.
Evet.
Ondan sonra burada oyuncaklar var.
Burada da stickerlar var.
Arabaya benziyor. Bir de burada da stickerlar var.
Hemen stickerları gösterelim.
Çok şirin bir şey gördüm ben orada.
Çok güzel.
Arkadaşlar bayıldım bayıldım. Çok güzeller.
Şakir'e bak. <laughs>
Evet arkadaşlar şimdi biz bu oyuncağı kuracağız. Arkadaşlar şöyle küçük bir araba, el arabası gibi vesaire bir şey çıktı. Şimdi benimkini açacağız. Evet arkadaşlar şimdi mor kutuyu yani benimkini açıyorum. Gene aynı şeyler arkadaşlar. Sadece stickerlar falan değişik arkadaşlar. Böyle bir Remzi çıktı. Fil Necati. Bir de macera bizim işimiz diye bir şey çıkmış. Necati Remzi yazıyor bir de. Arkadaşlar. Bir de burada bir oyuncağım çıktı. Değil mi lan?
Hı.
Arkadaşlar böyle askerler çıktı. Ne kadar gösterebiliyorum. Hiçbir fikrim yok. Bir de böyle bunun gibi bir sürü asker çıktı. Arkadaşlar bugünlük bu videomuzun sonuna geldik. Benim bölüm böyleydi, onunki böyleydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.